Şimdi şöyle bir şey hocam. Ee, geçen sene, yani geçen sene değil mi? Yine iki bin yirmi içerisinde ama e, geçen baharda, Mart'tan sonra Nisan'da e, şöyle bir e, şey çıkmıştı. yirmi altı farklı mutasyona uğradı Covid'in. E, fakat e, şöyle de bir bilgi, İzlanda'da yapılan bir çalışma. Yani İngiliz, İngiltere'deki virüsün başka bir virüs, başka bir mutatif özelliği var. İtalya'daki başka bir mutatif, Fransa'daki başka bir mutatif, Almanya'daki başka bir mutatif diye böyle Hollanda'daki falan böyle bir çalışma yayınlanmıştı. Herhalde zannederim bunlar arasında çok büyük farklar yoktu ki hani e, bulaşıcılık ya da öldürücülük anlamında. O e, haber, o çalışma öyle arada kaynadı. Ben bunun hatta videosunu da yaptım. E, şeyde de sosyal medyada yayınladım, sözel de yayınladım, video olarak da yayınladım. Şimdi bu İngiltere'deki mutasyonun e, bu kadar gündeme gelmesinin sebebi ne? Yani ben şunu kendi adıma şöyle söyleyeyim. Yani Türkiye'deki koronavirüsle, yani Bulgaristan'daki, Yunanistan'daki, İtalya'daki, İngiltere'deki bambaşka koronavirüsler. Yani birbirinin amcaoğlu, öyle söyleyeyim. Hani herkes anlasın diye. Bunlar kuzen yani. Birebir aynı değil. Ki şimdi İngiltere'de görüyoruz. E, bir yeni hızlı hızlı bir şekilde e, bulaşan bir versiyon çıktı.
Bulaşıyor.
E, dün gece bugün itibariyle de iki kişi de görülmüş. Güney Afrika'ya e, e, turizm amaçlı giden iki kişi de daha farklı bir versiyonu, daha farklı bir mutasyonu görülmüş. Şimdi iki defa İngiltere'de şu an iki defa mutatif e, şey var. Yani bir covid on dokuz var. covid on dokuz üzeri bir ya da covid on dokuz A diyelim, bir de covid on dokuz B çıktı. Yani üç tane mutasyon çıktı. Şimdi buradaki mutasyonlar e, ki bu çıkana kadar zaten hani en azından A için B için demiyorum ama en azından A dediğimiz sistem için e, Türkiye'ye gelenler oldu, gelmeyenler oldu. Bütün dünyaya giden İngiltere yani sonuçta her yere giden gelen oldu. Şimdi bu mevcut aşılar bunları karşılayabilecek mi? Şöyle haberler çıkıyor. İşte en son bu Moderna'nın e, Türk sahibi araştırmacısı dedi. Ya işte bunların sadece akciğere bağlanmasında e, şey var. E, hızlı bağlanıyor. Hani o bağlanma acı, acı iki falan demek istemiyorum hocam.
Yani e, bu spike'larla ilgili bir şey, bir mutasyon geçirdi.
Hani yani hız, hızlı bağlanıyor.
E,
E, aşı için problem yok. Bu aşı hepsini halleder dedi.
işte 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 bütün sorun bu.
Böyle bir şey doğru mudur?
Yani bu erken yapılan açıklamalar.
Doğru mudur? Yani hani sen gidip o virüsü aldın mı? Baktın mı? Hani kendi aşın yani.
Baktı, evet aldı, baktı, tespit etti ama bu erken yapılan, panik içerisinde yapılan, tırnak içerisinde bilimsel olduğu e, etiketi taşıyan açıklamalar zaten dünya kamuoyunun güvenini sarsıyor?
Hı hı. Evet. Çünkü şöyle bir durum var hocam.
Çünkü evet,
Bölüyorum sözünüzü, kusura bakmayın da. Şimdi rafta mal kalmasın diye bir şey var, mevzu var bizde. Yani ulan biz bunu ürettik. Yani malzeme hazır, rafta da kalmasın.
evet.
Yani biz bunu satalım. Ee, bunu nerede görüyoruz? Şimdi boş boş, yani boşu boşuna konuşmuyorum ben bunu.
Gripte görüyoruz mesela.
Yok, gripte de görüyoruz da bunu en çok ilaç firmalarında görüyoruz. Yani sonradan kanserojen etkisi olan, mesela Johnson and Johnson'ın birçok ilacı Amerika dahil bütün dünyada.
Ben hep ben hemen söyleyeyim.
Hı. Yani evet.
Ne yaptılar? Hiç beş kuruş etmeyen, yani raflarda çürüyen, üretmek zorunda, belli bir kotada üretmek zorunda oldukları için üretilen bir ilaç var.
Evet.
Sıtma ilacı değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Raflarda çürüyor.
Çürüyor. Kimse sıtma değil çünkü.
iki lira, bir otuz kuruş kutusu.
Evet.
Bir çıkardılar, dediler ki bu ilaç, bu sıtma ilacı mucize, hem virüsü öldürüyor, iyileştiriyor insanları, hem de koruyor.
Evet.
Ve insanlar avuç avuç o ilaçtan yutmaya çalıştı. Hakikaten o kadar enteresan ki Türk hükümeti eczanelerden, eczane depolarından bu ilacı topladı.
Geri çekti.
Sonra dediler ki ya bu saçmalamayın, ne alakası var?
Sıtma nere?
Yani her hayır hayır ne, ama ona da kılıf buldular.
Ya bir de influenza. Yani
Ona da bir açıklama buldular. Öyle zaten piyasaya sürdüler. Yani şey, P R çok iyiydi, çalışma çok iyiydi. Ama bütün tıp doktorları inandı buna.
Trump'ı bile kullandılar bu konuda. Donald Trump'ı bile kullandılar.
Evet, adam çıktı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nı kullandılar.
Evet.
Adam canlı yayında çıktı bir iki tane e, sıtma ilacı işte.
Evet.
İsim vermiyorum. Arkasından bir e, şey için kullanılan, başka bir virüs enfeksiyonu için kullanılan virüs ilacı dediler. Alan yok, satan yok. Öyle bir ilaç yani.
Evet.
Çok nadir görülen bir virüs ilacı. Mahsus söylemiyorum isimlerini.
Evet.
Dediler ki bu mucize, raflarda onlar da bitti. Ben olayın başlangıcında şöyle demiştim. Önce demiştim ilacı e, bulacaklar, ara sıcak.
Evet.
Sonra aşıyı bulacaklar kısa süre içerisinde ana yemek.
Ana yemek. <laughs>
Adamlar o kadar zeki çıktı ki ben aptala düştüm. Adamlar hiç ara sıcak, yeniden ara sıcak yapmaya gerek duymadılar. Soğumuş olan ne kadar dediğin gibi rafta soğuk olanları ısıtıp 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 millete,
Aynen. İlaç varsa evet. Bütün dünyaya.
bütün dünya, milletten kalır bütün dünyaya.
Şimdi bu, bu aşı da aynı, yani bu aşı dört aşı da, yani hani aşıları ayırmıyorum ben.
Bunlar da aynı şekilde olacak.
Bu dört aşı da şimdi İngiltere'de bir e, şey mutasyon gelişti. Hatta ikinci bir mutasyon gelişti.
Bu aşılar bütün mutantlara hakim olacak, bütün mutantlara iyi gelecek şeklinde açıklamalar gelecek ve bu devam olamaz.
Ben öyle açıklamalar geliyor. Böyle bir şey olabilir mi?
Öyle bir şey olsaydı her yıl yeni grip aşısı, yeni influenza aşısı icat edilmezdi.
Evet. Ben de şöyle bir şey biliyorum.
Ha, bu ne zaman, pardon.
Yani sizin yanınızda nacizane söyleyeyim. Yani bir önceki senenin gribiyle bu senenin gribi aynı grip virüsü değil. Yani virüsler her sene mutasyona uğruyor diye biliyorum ben. Yani bir önceki senenin grip aşısını bu sene olsa e, yine
Bir önceki sene, seneki grip virüslerine karşı korur.
e, şöyle yine grip oluyorsun ama e, aşı olursan bir haftada iyileşiyorsun, aşı olmazsan yedi günde iyileşiyorsun.
Anca hazırlanır çünkü. Yedi günde, evet.
Yani mesele burada. Hani influenza'nın, yani akciğerle alakalı söylüyorum bu. Bu eğer karaciğerle alakalı olsaydı, yani e, sarılık, hepatit vesaire bilmem ne olsaydı bakın başka şeyler konuşurduk.
Standartize edilmiş virüsler denir onlara.
Ha yani o, o, o ha mesele orada.
Yani bunlar artık insan insanlık tarihi kadar eski olan e, hani
Hı. Evet. Hepatit A, B, C, D, E, F, G neyse öyle şey espri olsun diye.
kuduz, çiçek gibi e,
Aynen. Şimdi bunlar da başka sistemler ama akciğerle alakalı meselelerde sistem tamamen başkalaşıyor. Yani onu bir türlü e, anlatamıyoruz ya da insanlar anlamak istemiyor ya da kıyaslıyor, karşılıyor. Bunları karıştırmasınlar. Yani tıp camiasında da bizim bilim kurulunda da yani verdikleri örnekler çok bazen saçma oluyor. Karaciğer enfeksiyonuyla alakalı meseleyi akciğere yoramazsın. İkisi çok farklı alanlarda çalışan sistemler. Biri direkt dışarıdaki havayla teneffüs edebiliyor. Diğerinin hiçbir şeyi, hiçbir şeyi şey değil. Yani hiçbir zaman dışarıyla irtibatı olmayan bir organ. Yani organların çalışma sistemleri, frekansları da farklı. İşlevleri de farklı. Yani biri kanı temizlerken, yani kanı e, filtre edebilirken e, diğeri e, havayı havayı kanla buluşturan, orada bir difüzyonel bir sistem var ve direkt dışarıyla muhatap. Ya bu aynı şekilde veremde de, yani tüberküloz dediğimiz sistemde de aynı. Ee, influenza yani bu grip vesaire meselelerindeki virüslerin sistematiği başka. Bugüne kadar bunların aşısı bulunamadı. Hep bir önceki senenin virüslerinin aşısı var. Hiç bu senenin, yani mevcut bu sene diyelim ki iki bin bir Eylül'ün e, grip aşısı yok. Neden? Çünkü iki bin yirminin virüsünün aşısını yapıyorlar, veriyorlar. Ama iki bin yirmi bir Eylül'ünün virüsünün aşısı mümkün değil bulunması. Çünkü nasıl bir mutatif hale gelecek? Allah'tan ki iyi yönde mutasyona uğruyor. Yani kötü yönde mutasyona uğrasa grip de Covid gibi bir problem aslında.
dönem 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 e, evet dönem dönem hani o e, aile de şimdi e, covid on dokuz farklı bir aile, korona ailesi.
Normal şartlarda. İşte İspanyol gribi gibi. Yani tabii korona ailesinden. Ben korona ailesinin dışında hani akciğer enfeksiyonu yapabilecek e, Hast, virüslerden bahsediyorum. Grip bir virüstür. Ama bu kötü yönde e, mutasyona uğrarsa Covid'den daha tehlikeli bile olabilir.
Olabilir ama şöyle bir şey var. Bu aslında e, sevgili Ali o kadar derin bir konu ki bence bunu hani bundan sonraki sohbetlerimize bırakalım.
Evet. Evet.
Hatta bu m R N A aşılarının neden kanser yapıyor, hangi mekanizmayla, neden e, genetik ikinci e, sohbetimize bırakalım.
Aynen. Onları ikinci videoya bırakıyoruz.
E, ben sadece şunu söylemek istiyorum. Doğada e, doğa o kadar muhteşem, güzel ve dengeli bir e, düzen ki doğada hayatta kalmak ve çoğalmak isteyen hiçbir organizma kendi ayağına sıkmaz.
Evet.
Kendi ayağına sıkmaz. Anlatabiliyor muyum? Yani varlığını devam ettirmesini sağlayacağı unsurları ortadan kaldırmaz. Bu işi ins- ah, çok harika.
İnsan hariç. İnsan hariç.
Az lafı az.
Evet.
Biz hariç diğer organizmalar akıllıdır.
Evet.
Şimdi bir sonraki sohbetimizde şuna gelelim. Durduk yerde bir organizma aklını mı yedi de çoğalmasını sağlayan ve üremesini sağlayan bir yapıyı ortadan kaldırıyor.
Evet.
Yani örnek veriyorum, covid on dokuz doğal bir virüs olsaydı, covid on dokuz koronavirüslerinden bahsetmiyorum çünkü korona ailesinde pek çok virüs şey olarak, zararsız virüsler olarak nasıl yarasada yarasayı öldürmeden yaşıyor.
Evet. Onlar başka. Evet. Yarasada tabii. Yarasada, devede, e, şey karınca yiyende, ıvırda zıvırda elli çeşit yerde var bunlar yani.
Evet. Nasıl durduk yerde yaşıyor. Ondan sonra yani bilinen insanlık tarihinin içerisinde birdenbire nedense son elli yıllık insan tarihi içerisinde bunların bazıları çıldırıyor.
Aynen. Hiçbirine zarar vermiyor. Aynen. Evet.
Diyorlar ki biz konakçımızı öldürelim.
Öldürelim. Yaşamımızı kendimiz de bitirelim. O da ölsün, biz de ölelim.
Denge, biz de intihar edelim.
Heh, yani.
Aynen öyle. Biz de arabanın içinde intihar edelim diyorlar. İşte doğal olmayan süreç bu. Doğal olmayan süreçten kastım yeniden bir virüs inşa etmek değil. Teorinin zayıf halkası bu. Bazı insanlar diyorlar ki bunu laboratuvarda yeniden ürettiler.
Evet.
Hayır kardeşim. Bunu laboratuvarda yeniden üretmediler. Bunun orasıyla burasıyla oynarken biz ha, var olanı evet karakterini değiştirdiler.
Aynen. Var, var olanı değiştirirler. Evet.
Sonra da o karakter kendi kendine değişiyor bilmem. Kararlılık diye bir şey var. Bütün evrende var bu.
Evet.
Kimyanın kararlılığı, cismin kararlılığı var.
Eşyanın diyelim hatta.
Eşyanın kararlılığı var. Kararlılığı bozarsanız, yani kararlı bir şekilde düş, duran bir yaya vurursanız o zzz, tekrar eski kararlılık haline gelinceye kadar titreşir. Şu anda da orası burası dürtüklenen, Koronavirüsü covid on dokuz kararlılık haline geçmeye çalışıyor. Kararlı olmaya çalışıyor. Zarar vermeden yaşamını sürdürmek için değişime uğramaya çalışıyor.
Aynen. Yaşamaya çalışıyor.
O dürtükleyenlerin yaptığı rezonansı sabit ve kararlı hale getirmeye çalışıyor. Bu da virüsün tabiatındadır. Sadece virüsün değil, bütün organizmaların tabiatındadır. Ben de şimdi seni dürtüklesem, vücudun kararlı hale gelmek için değişim gösterir.
Evet. Şimdi hocam ben de öyle bir pencere açtınız ki çok bomba. Onun da videosunu beraber çekelim. Bu iş aynı zamanda yapay zekada olacak. Kararlı hale gelmeye çalışan bir yapay zeka.
Tamam, bir sonraki, bir sonraki sohbetimizde.
Yani şimdi arkadaşlar bir sonraki sohbetimizde, e, videomuzda şunu açıklayacağız. Koronavirüs kaynaklı aşıları, dört ülkenin aşısının yan etkileri, bu yan etkilerin sebepleri ve nelere yol açabilir, hangi sürelerde yol açabilir? Bu videoda biraz spoiler verdik. Biraz da sohbetimiz uzadı çünkü e, Bilgehan Hocam'la uzun zamandır biz görüşmüyorduk. Ancak denk gelebildik. Yani e, aslında bu videoyu biz on gün önce çekecektik ama başımıza çeşitli sıkıntılar, sağlık problemleri vesaireler girdi.
Sağlık problemleri geldi.
Taziyelerimiz falan oldu. Yine covid on dokuz sebepli. O yüzden bugün yapabildik. Ben şöyle söylüyorum. Bir sonraki videomuzda şuna tam ve net olarak karar vereceksiniz. Aşı olmalı mıyım, olmamalı mıyım? Bunu anlayacağınız kararınızın sebebi bir sonraki videomuzda gelecek. Ve onun dışında da böyle bir seri halinde çekmeyi düşünüyoruz zaten. Diğer konularla alakalı da yine sağlık anlamında sizin sorularınızı yanıtlayacak uzman, e, hakikaten uzman işin içerisinde ve bu işe kafa yormuş, bununla alakalı yayınlar yapmış. Üstadımız benim de e, yani eski dostum, aynı zamanda ağabeyim, yani Bilgehan Bilge hocamla böyle bir seri de çekeceğiz. Sizleri de bilgilendireceğiz. Çok teşekkür ediyoruz bizleri iyi izlediğiniz için. Eğer sürçülisan ettiysek affola. Ama ve lakin bütün derdimiz, bütün e, meselemiz sizleri belli meselelerde, yani bizim bildiğimiz, bizim uzmanlık alanında olduğumuz, işin içinde olduğumuz konularda sadece uyarabilmek, tedbirinizi almanızı sağlayabilmek. Başka da bir derdimiz yok çok şükür. Hepinize teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Bilgehan Hocama da ayrıyetten teşekkür ediyorum. Hocam çok sağ olun. Katıldınız, beni kırmadınız.
Rica ederim sevgili Ali.
Videoyu çektik.
Yani şöyle bir şey var. Ben de bir son mesaj vereyim.
Tabii ki.
Benim kendi kısıtlı e, karınca kararınca bir E, sosyal medya grubum var.
Hı hı.
Ben Facebookçuyum.
Eyvallah.
Yaşım gereği oradaki arkadaşlarla, dostlarla sohbet ediyorum.
<laughs> Yok öyle düşünmeyin.
İşte e, evet,
Yani aslında ben de Facebookçuyum. Yani çünkü yazı sınırlaması yok.
evet.
İstediğin kadar yazabiliyorsun.
Ancak Facebook'ta da son zamanlarda değişik e, uygulamalar oldu. E, o konuya girmek istemiyorum. Ve e, konuşmayı da seviyorum. Ben yazmayı da seviyorum. Ama yazı e, biraz daha zorluyor beni.
Evet.
Ondan sonra e, ve söz verdim e, Facebook takipçilerime veya Facebook'taki arkadaşlarıma, dostlarıma.
Hı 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 hı.
Dedim ki ben mutlaka ama mutlaka sizin de önerileriniz doğrultusunda YouTube'da da yer alacağım dedim.
Evet.
Ama ben bunu tek başıma maalesef bugüne kadar başaramadım. Ee, sağ ol, senin sayende e, ilk muhtemelen YouTube kaydım olacak.
Eyvallah. Bundan sonra da devam ederiz hocam. Aynen.
Evet, e, eğer ben, sen becerirsin zaten ama ben becerebilirsem bu şekilde güzel bir sohbet serisi yaparız.
Beceririz, beceririz.
Özellikle şu e, covid on dokuzla ilgili e, bugüne kadar senin ve benim e, bildiklerimizi olabildiğince anlaşılabilir bir dille, tıp terminolojisi kullanmadan, hani halk arasındaki tabiriyle doktor e, lafızı kullanmadan izah edebiliriz.
Evet. Aynen. Aynen hocam.
İnşallah bir katkımız olur, bir faydamız olur. En azından ben de e, Facebook arkadaşlarıma verdiğim sözü yerine getirmiş olurum.
Eyvallah. Yani videolarımızı doktor reçetesine dönüştürmeyeceğiz.
Yardımın
<laughs> Yani okunmayan bir reçete, anlaşılmayan bir video olmayacak yani.
okun, okun, evet, okunabilir, anlaşılabilir olmasına gayret göstereceğiz.
<laughs> Okunabilir ve anlaşılabilir. Tamamen günlük hayattan örneklerle.
Evet, gayret göstereceğiz.
Aynen öyle yapacağız. Hocam çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Siz sevgili dostlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Haftaya bir videomuz daha olacak. Yine beyin cerrahı, operatör doktor Bilgehan Bilge ile. Kendinize iyi bakın. Selamlar, sevgiler.